Hadi bakalım gel harika bir çember sorusuyla ben sana çember tekrarı yaptırayım. Videonun sonunda da sana çemberlerle alakalı birkaç bilgi vereyim. Ne diyor bize? Yukarıdaki şekilde yarıçapı iki birim olan beş eş çember bulunmaktadır. Ortadaki sarı renkli karenin köşegenleri bu çemberlerin merkezlerinden geçen doğrular üzerindedir. Karenin köşeleri birbirine teğet dört çemberin üzerinde olduğuna göre karenin bir kenar uzunluğu kaç birimdir? Hocam beş eş çember bulunmaktadır diyor. O çemberleri ben göremedim. Bana gösterebilir misiniz diyenler için göstereyim. Birinci çember şurada yay parçası görünen ve tamamladığımızda şöyle olacak olan çember. İkinci çember şurada. Üçüncü çember şurada. Dördüncü çember şurada. Son çember olan beşinci çemberde işte buradaki tam çember. Beş tane çember. Anlaştık. Şimdi soruyu bize çözdürecek olan asıl yer neresi biliyor musunuz? Şimdi asıl soruyu bize çözdürecek olan o kilit cümle neresi biliyor musun? Bak şurası. Diyor ya, ortadaki sarı renkli karenin köşegenleri bu çemberlerin merkezlerinden geçen doğrular üzerindedir. Şimdi ben ortadaki sarı renkli olan şu karenin köşegenlerini biraz uzatarak çizersem şöyle çizebilir miyim? Şu şekilde. Hı hı, bir de arkaya doğru. Şu şekilde. Anlaştık. Bu köşegenini çizelim şimdi. Şu şekilde. Bir de arkasına doğru çizeceğim. Şöyle şu şekilde. Ben şimdi buradaki çemberlerin eş çemberler olduğunu bildiğim için hepsinin merkez noktası çapraz olarak aynı noktada olacağını biliyorum. Hocam bu dediğinizi anlamadım. Hiç sorun değil, ben de anlamadım zaten. Diyorum ki örneğin şuradaki yay parçası görünen çemberin merkez noktasını ben şurada kabul edersem şuradaki çember yayı görülen bu çemberin merkezini de şurada kabul edeceğim. Bunların her birini temsili olarak kabul ediyorum. Ama şuna dikkat ediyorum. Buradaki karenin merkez noktasından her biri eşit uzaklıkta olmak zorunda. Çünkü bunlar birbirine teğet ve her biri eş. Öyleyse buradaki arkadaşın merkez noktası burası. Buradaki arkadaşın da merkez noktası burası. Şimdi ben bu merkez noktalarını bir çılgınlık yapıp birleştirirsem, yani şu noktayla şu noktayı, şu noktayla şu noktayı, hı hı, şu noktayla şu noktayı ve şu noktayla da şu noktayı birleştirirsem, sana sarı renge boyamış olduğum üçgene bakmanı söylersem, bu sarı renge boyamış olduğum üçgenin Şuradaki açısı zaten kareden dolayı doksan derece. Değil mi? Burası doksan derece. Peki ben sana şunla şu parça birbirine eşit desem anlar mısın beni? Anlamam hocam. Çok güzel. Şimdi bak, şuradaki merkez noktası ya. Bu merkez noktasından şuraya kadar geldiğim zaman yarıçap kadar gelmedim mi? Şuradan şuraya kadar. Evet, yarıçap kadar geldim. E yarıçapı kaç? iki birim. O zaman burası iki. Aynı mantıkla şuradaki noktadan şuraya kadar yarıçap kadar geldiğim zaman, yani buradan buraya kadar burası kaç birim oluyor? iki birim. Anlaştık. E aynı mantıkla düşünürsem buradan buraya kadar yine iki birim. Değil mi? Aynı mantıkla buradan buraya kadar yine iki birim. Ben şimdi karenin şuradaki köşegen parçasına C birim dersem, yani bak şurada tırtıkla göstermiş olduğum parçasına C birim dersem, şurası da C birim olur mu? Oldu. O zaman şuradan şuraya kadar olan bölge toplamda ne kadar oldu? Söyle bana. iki artı C kadar oldu. Anlaştık. Peki buradan buraya kadar olan bölge ne kadar oldu? Bu da iki artı C kadar oldu. Öyleyse burası ikizkenar dik üçgen oldu. Burası kırk beş derece. Aynı şekilde burası da kırk beş derece. Şimdi ben oradaki sarı üçgeni biraz daha rahat görelim diye burada sağ tarafa çizersem anlaşır mıyız? Bence anlaşırız. Daha net görmüş oluruz. Şöyle, şöyle. Şurası kaç dereceydi söyle bana? doksan değil mi? Şuraların her biri noktalı açıydı ve kırk beş dereceydi. Bu da aynı şekilde kırk beş dereceydi. doksanın karşısı olan hipotenüsün uzunluğu kaç birim? E kaç birim olacak bak? Burada dört birim. O zaman burası dört birim. doksan kırk beş kırk beş üçgeninde doksanın karşısı neyse kırk beşin karşısı onun kök ikiye bölünmüş halidir. E dördü kök ikiye bölersem ne gelir? dört bölü kök iki gelir. E dört bölü kök iki de her tarafı kök iki ile genişletirsek kaç olarak gelir? iki kök iki olarak gelir. Bunu yine de hatırlatmak istedim. O zaman burası iki kök iki. Burası aynı şekilde iki kök iki. iki kök iki dediğimiz şu çubuk. Şuradaki çubuk değil mi? Evet, buradaki çubuk. E ben buradaki çubuğun uzunluğuna kaç birim demiştim? iki artı C demiştim. Öyleyse iki artı C eşittir iki kök iki birimse C dediğimiz arkadaş iki kök iki eksi iki birimdir. E C dediğimiz arkadaş karenin içerisindeki şurada yeşile boyamış olduğum küçük üçgendeki şu ve şu eşit parçalardan biri değil mi? Evet öyle hocam.
O zaman ben sana oradaki üçgeni şöyle küçük bir şekilde gösterirsem daha iyi anlaşır mıyız? Bence anlaşırız. Şurası C birim, burası C birim, burası kırk beş derece, burası kırk beş derece. Artık ben C'yi buldum. C yerine iki kök iki eksi iki birim diyeceğim. E kırk beş kırk beş doksan üçgeninde kırk beşin karşısı neyse doksanın karşısı onun kök iki katıdır. O zaman buradaki hipotenüs uzunluğumuz iki kök iki eksi ikinin yazabilirsem şöyle kök iki katı. E iki kök iki eksi iki çarpı kök ikiden ne gelir? Şu kök ikiyi içeriye sırayla şöyle dağıtalım. dört eksi iki kök iki olarak gelir. O zaman sorumuzun doğru cevabı dört eksi iki kök iki olarak geldi. Bence zor bir soru değildi. Yani buradaki işlemleri adım adım yapan biri için ve işlem hatası yapmayan biri için bu soru bir dakika, bir buçuk dakikada kurtulması gereken bir sorudur bence. Şimdi videoyu kapatmadan önce ben sana iki şeyden bahsedeceğim. İki tane çemberlerle alakalı özellik söyleyeceğim. Birinci özellik. Bir çember içerisinde köşeleri çemberin içerisinde yer alan ve çemberin yay parçalarına dokunan bir dörtgen verildiği zaman dörtgenin karşılıklı açılarının toplamı yüz seksen derecedir. Yani şunla şu karşılıklı alfa artı beta yüz seksen derece. Aynı şekilde şunla da şu karşılıklı, o zaman teta artı zeta eşittir yüz seksen derece. E zaten bak biz dörtgenlerin iç açılarının toplamına kaç diyorduk? üç yüz altmış diyorduk. E toplayalım bunları. Ya bunları taraf tarafa toplarsam ne gelir? Alfa artı beta artı teta artı zeta eşittir yüz seksen artı yüz seksenden üç yüz altmış derece olarak geldi. Bunu ezbere bir şekilde bileceksin. İkinciye gel. İkinci kuralda bize şunu söylüyor. Diyor ki bir çemberin dışından, yani şuradaki noktadan içeriye doğru iki tane çubuk çizilmişse ve arada bir tane açı oluşmuşsa, ki doğal olarak bir tane oluşacak, o oluşan açı eşittir. Şu B C yayının açı ölçüsü yazalım. M B C eksi A D yayının açı ölçüsü yazalım. M A D yayının açı ölçüsü bölü, bir de çizebilirsem çizgisini, iki. Bir kere daha söylüyorum. Bir çemberin içerisine köşeleri çemberin içerisinde yay parçalarına dokunmuş şekilde bir dörtgen verilmişse, buradaki gibi, Bu dörtgenin iç açıları karşılıklı olarak toplanırsa yüz seksen derece elde edilir. Alfa ile beta'yı topladım yüz seksen. Teta ile zeta'yı topladım yüz seksen. E buradan da alfa artı beta artı teta artı zeta eşittir üç yüz altmış. Anlaştık. İkinciye bakalım. Dedim ki üçgenin dışından bir yerden, yani şuradan örneğin, üçgenin içine doğru ışın çubukları çizilmişse, hocam ışın çubuğu derken önemli değil, bilmesen de olur. Çubuk çizilmişse iki tane ve bu şekilde arada bir açı oluşmuşsa bu açının ölçüsü B C yayının açı ölçüsü eksi A D yayının açı ölçüsü bölü iki. Bunu da adın soyadın kadar iyi bilmek zorundasın. Hadi bakalım bir sonraki videoda görüşelim.